Değerli üyelerimiz, hoş geldiniz. Bugünkü toplantımızda sizleri aramızda gördüğümüz için hepinize tekrar teşekkür ederim. Ee, bugün geçebilirsin. Ee, bugün <clears throat> Şubat ayının on birinde ve çoğunluk sağlanamazsa on sekizinde yapıl, yapmayı planladığımız olağan genel kurulumuz için e, kurullarımızla birlikte yönetim kurulumuzu oluşturacak üyelerimiz ve yakın destekçilerimizi davet ettiğimiz e, bu toplantıya tekrar hoş geldiniz. E, burada sizlerle ve basınla paylaşacağımız e, konular çok kısa üzerinden geçeceğimiz bazı bilgiler ve bu e, yönetim kurulu adaylarımızın tanıtılmasıyla ilgili bir toplantı olacak. Şu anda Tekirdağ Yelken Kulübü'nün e, sportif başarılar anlamında ne durumda olduğu ile ilgili hepiniz kenar, ucundan kenarından bilgi sahibisiniz. Şu anda Tekirdağ Yelken Kulübü yaklaşık kırk senelik bir kulüp ve Yelken Kulübümüz e, bu kırk sene içerisinde, otuz dokuz sene içerisinde on sekiz tane, on yedi on sekiz tane e, milli sporcu üretmiş. Bunun <clears throat> on iki tanesi civarında olanı, on bir on iki tanesi son altı yedi senelik bizim yönetimimizin, son on senelik yönetimimizin e, çalışma döneminde gerçekleşti. Bu arkadaşların e, sportif başarılara ulaşması için yönetim olarak e, elimizden geleni yaptık bu dönemde. Bunlar neler, kısaca bahsetmek isterim size. Burada e, görevde olduğumuz son iki dönem, yani son altı yıldır e, bunda pandemi dönemi büyük bir kısmını kapladı bu dönemin. O dönemde, pandemi döneminde yatmak yerine e, Bir takım revizyon projesi gerçekleştirdik. Restoran ve restoranımızda ve spor alanımızda bir takım yenilikler yapma ihtiyacını duyduk. Ve burada e, yapacağımız tadilat ve revizyon öyle boya badana cinsinden olmadı. Ve bu dönemde yapacağımız revizyon için pandemi döneminde e, Yelken Kulüp restoranının e, işletme işletme anlamında e, kapalı olduğu dönemde e, kapalı olduğu dönemde bu tadilatı yaparken gerekli olan gerekli olan e, bütçeyi bankadan, o zaman Denizbank'tan kredi yoluyla temin ettik. Bu krediyi temin ederken düşük faiz imkanı bulduk o dönemde ve e, krediye imza atan bütün yönetim kurulu arkadaşları olarak e, hepsine ben şahsınıza teşekkür ediyorum. O dönemde bankalar bize bu krediyi tahsis ederken sadece yönetim kurulunun kefaletine e, bu işte olur vermediler. Bir de dediler ki eşlerinizi de getirin. Biz eşlerimize de imza attırıp bu kredinin tahsisini gerçekleştirdik. Hiç kolay olmadı. Gerçekten e, o dönemde iki milyon gibi bir e, rakama imza attık burada yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber. E, iki bin yirmi bir yılını konuşuyoruz. iki milyon. Bugünün altınla karşılaştırırsak on milyona yakın bir para yapıyor. O dönemde biz bu paranın, bu borcun altına girerek Tekirdağ Yelken Kulübümüzün restoran bölümü, sportif alanı e, ve eksik olan e, spor bölümündeki eksik olan bazı materyallerin tamamlanmasını, mesela Joker bot, mesela Optimist ve lazer tekneleri, mesela e, en son olarak da iki tane minibüs. Minibüsleri e, Yelken Kulübümüze kazandırdık son dönemde. Bu minibüsler neden lazımdı? Çocuklarımızın uzak bölgelere daha güvenli yarışlara, uzak bölgelere daha güvenli gidebilmesi için lazımdı. Bunlar için e, bir e, şoför tahsisi yaptık. Bu işlerde uzman bir şoför tahsisi yaptık. Hepsi çocuklarımızın daha iyi spor yapabilmesi ve e, daha başarılı sonuçlar elde edebilmesi içindi. E, Tekirdağ Yelken Kulübü sporcuları bugün e, kıtalar arası, Ve Avrupa'da ve dünya şampiyonalarında çeşitli yerlerde e, yarışmalar yapmaktadır. Bunlar artık çok sıradan geliyor bize. Çünkü Türkiye'nin en başarılı yelken kulüpleri arasında ilk üçteyiz. E, yüz on civarında yüz taneden fazla yelken kulübü olduğunu düşünürseniz Tekirdağ Yelken Kulübü olarak yaptığımız sporda ne kadar başarılı olduğumuzu, ilimizi ne kadar başarılı temsil ettiğimizi anlarsınız. Ee, biz burada Tekirdağ Yelken Kulübü, e, Tekirdağ Yelken Kulübü'nün yapmayı hedeflediği, e, spor anlamında yapmayı hedeflediği son noktayı da sizlere açıklayayım. Biz burada bütün çabamız bir e, olimpiyat sporcusu e, çıkartabilmeyi umuyoruz. Bütün amacımız, hedefimiz bu. E, olimpik branşta Tekirdağ Yelken Kulübü'nün temsil ettiği Türk milli takımına Tekirdağ Yelken Kulübü'nden gidecek bir sporcu için e, bütün gayretimiz ve sportif anlamdaki çalışmalarımız hepsi bir numaralı hedefimiz bu yönde. E, bunlar için bu hedefte giderken yapmış olduğumuz yatırımlarda e, bundan sonraki dönemde de arkadaşlarımla beraber e, bunlara sportif başarıyı kazanabilmek için yapmamız gereken ne varsa yapacağız. Şimdi burada projelerimizden çok fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü bu projelerden bahsettiğimiz anda rakibimiz tarafından gerek sosyal medyada gerekse WhatsApp üzerinden üyelerimize sanki kendi projeleriymiş gibi e, yansıtılan bir takım durumlarla karşılaştık. E, yönetim kurulu arkadaşlarımızdan birine ait bir projeyi seçilirsek biz e, hazırlayacağız diye bir e, yayınla karşımıza çıktılar. O yüzden ben e, bu konuyla ilgili projeleri daha çok genel kurulda anlatmak e, düşüncesindeyim. E, elbette eksiklerimiz ve hatalarımız muhakkak oldu bu dönemde. Fakat <clears throat> bu önümüzdeki dönemde bununla ilgili bu hataları tekrarlamamakla ilgili gerekli tecrübeye sahip bir yönetim olarak genel kurulumuzdan görev beklemekteyiz. Bu yolda da sizden destek bekliyorum. Ondan sonra sizinle son olarak bu seçimde şu anda üç haftalık bir sürecimiz kaldı. on bir Şubat'ta ilk seçim gününde bu işin sonuçlanacağını düşünüyoruz. Çünkü E, normal geçen senelerde olan Yelken Kulübü seçimlerinden farklı bir seçim süreci yaşıyoruz. Bunu hepiniz de farkındasınız. O yüzden bu son üç haftalık dönemde gerek e, listemizde olan sadece yönetim olarak değil, kurullarımızda da görev yapan değerli üyelerimizi e, burada desteklerini bekliyoruz. Açıkçası onlara çok ihtiyacımız var. E, Haysiyet ve Disiplin Kurulumuz, Üye Kabul Kurulumuz, Denetleme Kurulumuz e, burada son üç haftalık dönemde bize verecekleri desteğe çok ihtiyacımız var. O yüzden e, tekrardan seçim günü buraya gelmesini düşündüğümüz, getirmemizi, bizi destekleyecek olan insanların buraya gelmesinde yardımcı olmanızı sizden tekrardan rica ediyorum. Sözü de fazla uzatmak istemiyorum. Öğlen saati, herkesin vakti sınırlı. Ee, şu anda öncelikli olarak bir fotoğraf vermek istiyoruz. Yönetim kurulumuz ve destekçilerimizle beraber. Ee, izin verirseniz hep beraber e, aşağıya inip, çünkü sayımız burada fotoğraf.
Bir tanıtım yapalım yönetimi ve denetimi neyse.
Evet, yönetim kurulumuzun tanıtımını yapalım. Ee, benim adım Osman Seres. Tanımayanlar tanıyor gerçi herkes ama Eczacı Osman Seres, başkanlığa adayım. Ee, yönetim kurulu arkadaşlarım Onur Gençay, Serkan Şen, Gürkan Güven, Volkan Yüksel, Umur İnanç, Yücel Karaoğlu ve Altan İşgören. Ee, komodorumuz Göksel Karaevli, biz komodorumuz Sertaç Atıcılar. Ee, kurullarımızı tek tek tanıtmak biraz uzun sürer. Çok isim var çünkü. Ee, o, o yüzden öncelikli olarak efendim, baş, basında zaten kurullarımızı paylaşacağız.
Basınla paylaşacağız.
Öncelikli olarak sizden ricam hep beraber e, toplu, aile fotoğrafı gibi bir fotoğraf verip ondan sonra yemeğe geçmeyi teklif ediyorum. Lütfen kabul gö- gösterin. Aşağıya lütfen buyurun.
Ben yemeyeyim, ben bitirdim. Olur. Tamam. He? Hadi.